TikTok'a yeni özellik geldi. TikTok'ta artık altmış dakikaya kadar olan videolarımızı yükleyebileceğimize dair bildirim geldi. Ve artık daha uzun videolar yükleyin. altmış dakikalık videolarınızı yükleyebilirsiniz. Daha uzun videolar desteklenecek şeklinde. Şimdi ben bu yeni özellikle ilgili fikirlerimi söyleyeceğim. Ama ilk önce geçmiş dönemlere ait içerik üreticisi olarak deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. TikTok'a iki bin yirmi üçten beri daha uzun videolar yayınlamamıza dair teşvik edici bildirimler geliyor. on dakika ve üzeri videolar için geldi. Geçen yıl genelde global içerik üreticileri için yirmi dakika ve yatay formatta yükleyin, şu hashtagleri kullanın, videolarınızı öne çıkaracağız diye geldi. Ya hiçbirinde de öne çıkarıldığını düşünmüyorum. Genellikle bu birazcık globalde öne çıkarılan bir içerikti. Biliyorsunuz ki TikTok'ta, YouTube'da yeni özellikler geldiğinde onu kullanan içerik üreticileri desteklenir, öne çıkarılır. Ama ben bu uzun video olayını hep denedim. TikTok'un böyle bir yer olduğunu düşünmüyorum. on dakika üzeri videoları da denedim. yirmi dakikalık videoları da bir kez iki kez YouTube videolarımdan falan koymuştum. Ya açıkçası ben de izlemiyorum. Çünkü yirmi dakika ve üzeri videolar için YouTube'a gideriz. Ya YouTube var. TikTok'un niye böyle yaptığına dair de tabii ki daha uzun süre reklam alabilmek için, izleyiciyi daha uzun süre uygulamanın içinde tutabilmek için yaptığı konuşuluyor. Bilmiyorum, benim kişisel fikrim ya TikTok'un on dakikaya kadar olan videoları izlemek için harika bir platform olduğu ama daha uzun videolar için bence hala YouTube'dan ayrılacağımızı düşünmüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? altmış dakikalık videolar TikTok'ta izlenir mi, izlenmez mi? Yorumlara yazabilirsiniz. TikTok'a yine yeni özellik geldi. Az önce bütün içerik üreticilerine e, bildirimler bölümünde de herkesin görebileceği gibi Creator Search Insights diye bir özellik geldi. Bunun ne olduğunu hemen size bahsedeceğim. Bu özelliğin Türkiye'ye gelmesini aslında ben bekliyordum. Çünkü üç dört aydır takip ettiğim yabancı hesaplarda, uluslararası global hesaplarda sürekli bu Creator Search Insights öne çıkarılıyordu. Sürekli bununla ilgili video çekiliyordu. Ben de bakıyordum bakıyordum, yok gelmemiş diyordum. Şimdi bu nedir? Hemen screenshotlarla gösteriyorum. Search bölümüne Creator Search Insights yazdığınızda sizin bulunduğunuz bölgedeki, sizin bulunduğunuz lokasyondaki kullanıcıların en çok aradığı anahtar kelimelerle çekilen videolar listeleniyor. Hala ihtiyaç duyulan içerikler listeleniyor. En fazla izlenen, akım olan, yükselişe geçen yani trending bölümünde bulunan içerikler, videolar listeleniyor. Siz bunu nasıl kullanacaksınız? Oradaki listelere girdiğinizde aşağıya doğru yuvarlayın. Buralarda listelenmiş kelimelere, videolara, içeriklere göre sizin konseptiniz uygunsa, siz de bunlara göre videolar çekebiliyorsanız hemen çekmeye başlayın. Video çekeceğiniz zaman bu istatistikler bölümüne bakmayı unutmayın. Size çok uygun şeyler olabilir, yapabileceğiniz akımlar olabilir. Artık akımlara falan bu bölümden de bakabiliyoruz.